Önceki videolar çok tuttu diye tutan şarkısının benzerini çıkaran müzisyenlere benzemeden bu konunun önemini anlamanız için son bir videoda toparlıyorum. İnsan bazı performansların alkışlanıp bazı performansların cezalandırılacağı kapsamlı bir sosyal etkileşim düzeninde olmak için, var olmak için performans sergiler. Goffman aranması gereken bir gerçek benlik olmadığı fikrini sorgular ve uğraştığı şey de budur. Yani kimlik bu anlamda sosyal bir durumun sonucudur. Dışsal dünya olmaksızın bir benlik yoktur. Goffman gibi Butler da insanın özünde bir kimlik olmadığı fikrini savunur. Butler, Goffman'ın da ötesine geçer. Butler kökleri söylemlere dayanan, zihin ve beden ayrımını aşan bir performativite anlayışı ile insanın özünün bile kolektif bir biçimde oluştuğunu vurgular. Bizim ise işin özünde unutmamamız gereken şey şudur. Önemli miktarda seyirciyi etkileyebilen çok kuvvetli araçlara sahip siyasi aktörler bu performansların nasıl gerçekleştiğini yeniden inşa eder ve kimliklerimizi dönüştürür. Öğretmen olmanın, anne olmanın veya iş insanı olmanın ne demek olduğunu yeniden inşa edecek, yeniden anlam atfedecek güce sahiptir günümüzde.